Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size tekrardan bir koloni tanıtacağım. Messor structor'larımın ilk işçileri çıktı. Hayırlı uğurlu olsun. Bir dakika netlesin bu baba. Bakın şurada bir tane, şurada üç tane mi ne var? Bir bakmam lazım. Aynen üç tane de orada var. Hayırlı uğurlu olsun. Hemen bir şekerli suyumuzu verek. Çok heyecanlıyım. Yeni bir koloni, yeni bir hayat. Şuraya bir, şöyle iki. Heh. Gemide ne yapsam, versem mi? İlk baş bir şekerli su içsinler, ondan sonra veririz. Evet. Tekrardan hayırlı uğurlu olsun. İnşallah güzel güzel devam eder. Şöyle. Kraliçemiz yumurtalar düzenliyor. Hayırlı olsun. Bir dakika. Diğer kolonilerimin halini göstereceğim. Baba bunda hala hepsi beyaz. Sarılaşmaya yakınlar da var. Çok heyecanlı. Neyse dur bir dakika. Şu pamuğu biraz daha dışa doğru çekek. Tamam. Başı gözüksün değil mi lan? Neyse tamam. Evet. Bunlar Messor'du bu arada. Bir tane daha Messor traktörüm var. Ama üç tane bulduydum. Bunu geçen seneden bulduydum. Bu pezevengin suyunu değiştirek. Hemen. Şimdi hazır varsa hazırdan koydum. Bir de şöyle sürpriz bir şeyim var. Üstünde niye karınca var bunun, amını sikeyim. Vay vay. Camponotus. Ananı sikeyim. Heh.
Kapatalım. Ananı sikeyim, bu niye bu kadar sert? Evet. Tetramorium caespitum göstereyim. İnşallah doğru söylemişimdir. Rezil olmuyor. Baba. Bunlar dimdik amına koyayım. Yumurtalar da sağlıklı. Göründüğüne göre. Kraliçe çok minik. Nasıl buldum ben de bilmiyorum. Suyumuz var. Şöyle. Bir de şurada iki üç tane var. Bura boş. Boş test koydum bilerek. Yemleri var. Dün koydum. Afiyet olsun yazdım üstlerine. Evet. Çok sarsmayalım bunlar. Yerinde dursunlar. Şimdi bunu da yerine koyalım. Bu kadardı arkadaşlar. Bir de un kurtlarını göstermeye gerek yok. Alışkınsınız. Şunun suyunu değiştirelim. Videoyu kapatalım. Evet. Saatler, kulaklık, küpler vardır inşallah. Ananız varmış. Yeter mi? Yetmez mi? Neyse iki dakikadan gelir. Aa, varmış su. Da ben yenileyim. Hemen gelirim. Geldim. Uf. Şimdi buna koyalım. Şunu alıyoruz baba. Dar olsun yuvası. Yumurtayla da ilgilenmiyor pezevenk. Bekleyin. Baba. Tamam. Güzel. Ee, geldim. Şimdi şöyle düzelte düzelte. Suya yaklaştık mı yaklaştık. Şöyle. bir, iki, üç. <laughs> Çok bastım. Bir dakika. Ucunu peçeteyle alalım. Şu şekil. Üstündeki suyu temizliyoruz. Döndürelim.
Son kez bir düzenleme. Tamam. Şimdi bu kavadın yumurtaları almasını sağlayacağız. Su da arttı zaten. Evet. Yumurtalarını al da gel amına oldu. Seni daha sakin yere götüreceğiz. Baba bir de bu çok su içiyor. Pezevenk. iki litre yer bitirdi. Bu niye olmuyor lan? Ondan çıkardım, buna taktım. Naz daha mı geniş lan? Aynen. Allah Allah. Ama ben bundan çıkarken çok kolay oluyor. Amına siktiğim yumurtalarını al da gel. Şöyle tutayım yine de. Yumurtalarını almadan geçirmem ki. Benim kılıflar neredeydi ya? Şu boş kutudaydı herhalde. Aynen burada. Ya yeni yeri. Yumurtalarını ağzına al gel. Yumurtalarını al. Amcık. Senin ananı sikeyim de gözükmüyor. Heh. Beyler yumurtayı almıyor. Tekrardan yumurtlamasını da bekleyemem. Şöyle. Heh. Yumurtasını bir şekilde aktarırız. Kürdanla, pamukla.
Tek yaptığı su içmek. Benim eski Tetramorium kraliçesi vardı, o da aynısını yapıyordu ama. Sonra öldü. Bir de özellik bunu, özellikle buna hiç bakmıyorum. Yarın da Messor Structure besleme videosu gelir. Küçük bir parça atarım. Gerisinde kompostlar halleder. Ama ne kompostosu ya, şey halleder. Tetramoriumlar. Bu arada koloni satan varsa Cataptis nodus'tur. Büyük türler alabilirim. Parmağım ağrıdı amına kodum, hadi geç. Aktarıcı neredeydi ya? Bir dakika bulup geliyorum. Hasbinallah, başımı oraya vuracağım. Teki burada, teki yok. Bakın teki burada, teki yok. Yuva yaptıydım en son aktarıcıyla. Neyse ya, geçer. Ah. Bacım geçmeme sebebini söyler misin bana? Geç yeter bana, geç yeter. Yumurtanı da ben hallederim. Yumurta ağzına alsa tak vurur düşürürüm de. Kesin pezevenklik yapıp dönecek. Dedim ben halledeceğim beyler. Hadi şimdi geçiyor mu geçmiyor mu? Hafif böyle sarkıttım. Dibe düşmeyecek şekilde. Kendi zorunda geçecek baba. Alt yuva daha güvenli, daha nemli, daha istediğin gibi. Pamuğu kuru muydu lan?
Neyse zaten içiyor. Hadi bacım düş. Şöyle çifte birleştirek. He. Neyse ben bunu bir şekilde hallederim. Düş bacım düş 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 düş. Ananı sikeyim. Hallettim. Artık daha dar bir yerde. Şimdi yumurtalar halledelim. Kafa yedi. <laughs> Bir dakika. Siz kraliçeyle bakışa durun. Ben geliyorum. Geldim. Kraliçe hanım biraz dertlenmiş. Yavrularına zaten bakmıyordu. Şu ana kadar beş tane koloni çıkardı daha. Şöyle yumurtaya zarar vermeden. Ananı sikeyim.
Şöyle. Yumurtaları da hallettik. Reis saldırıyor. Tamam. O yumurtalar toplar. Video bu kadardı. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.